Ben bir aradım sana uğra. Oranın yanında. Tamam.
Edirne'de bir evin çatısında çıkan yangın korkuttu. Yıldırım Hacı Sarraf Mahallesi Tabyalar Sokağı'nda iki katlı bir evin çatısında çıkan yangın büyük panik yarattı. Siyah dumanların gökyüzüne yükseldiği yangın kentin birçok noktasından görüldü. Yıldırım Hacı Sarraf Mahallesi Tabyalar Altı Sokak'ta Mücahit Akyüz'e ait iki katlı evin çatısında elektrik aksamından çıktığı tahmin edilen yangına Edirne Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri müdahale etti.
Bir dakika ben yukarı.
Üç itfaiye aracının müdahale ettiği yangının bitişikteki evlere sıçramaması için ekipler büyük çaba sarf etti. Sağlık ve polis ekipleri de yangın mahallinde hazır bulundu.
Dedim bu bağırışla içeri ve dışarıya çıktım, bilmiyordum.
Korktunuz mu?
Bu mu ne demek?
Evet, komşum oluyor.
Neden çıktığı belli mi?
Belli değil tabii. Bir sonuç alamadık nereden çıktığını yani.
Mahalle sakinlerini sokağa döken yangın sırasında ev sahibi ve yakınları gözyaşlarına boğuldu.
Bilmiyorum ki bunlar ne oldu.
Ben de açtım bunu.
Biraz daha geç gelseydi bizim de gider. Tutuşmuştu zaten.
Var mı?
Aynen aynen. Baca tutmuştu zaten.
Sizin de bacada bir şey oldu mu?
Baca tutuştu. Montalamayı da ateş aldı geldi.
Ha iyi Allah şükür.
Ancak geldiler.
Ben bunu açtım telefon bu dedim bunda dedim ben.
Ben telefonu bıraktım kaçtım, hiç telefonu.
Abla sen de oturduğun ev mi?
Aa.
Oğlumun yok ya. Bunun evi, bunu buraya buradaki kadın orada.
Oğlumun evi ya, yandaki sağ ol.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun oğlum.
Tamam, çek. Müdahale edildi yani her şey çok şükür.
Uşaklarıma bir şey olmasın da koy ne olursun olsun.
İçeride oğlunuz falan yoktu ama değil mi?
Yok yok, torunum varmış ama çıkmışlar onlar hepsi yavrum. Kimse yok.
İtfaiye ekiplerinin yaklaşık bir saat süren müdahalesi sonucu yangın kontrol altına alındı. Evin çatısında ise büyük oranda maddi hasar oluştu.